Bu okul 1945 yılında Kumrutallah Köyü'nde Hasan Hüseyin Kırımoğlu diye bir ileri gelen şahsın imece usulü ile işte onun önderliğinde imece usulü ile yapılmıştır. İki köy burada bütün çocuklar okumuştur yani. İki köyün birleşiminde kurulan bir okuldur yani. Ben de burada okudum. Ee, nasıl diyeyim ee, güzel bir okulumuzdu yani. Ee, taş yapı şeyden de işte betondan da güzel bir okuldu ama işte zamanla suyun altında kaldı. İşte zaman zaman da böyle suyun altından çıkıyor. Diyorsun ya işte e, yıllar önce bak biz burada ne güzel anılarımız olmuştu işte. Şunlar şöyleydik, bunlar böyleydik işte. Başımızdan geçen şeyleri e, kendi kendine bir film şeridi gibi geçirip gidiyorsunuz işte. Genelde taş yapım sayılır yani. taş taşla şeyin betonun şeyinde sağlam bir yapım olmuş yani. Onun için şey yapıyor, devam ediyor işte. Kalıyor o şekilde yani. Şu anda hemen hemen şurada 100 metre kalmış ki bizim eski köy alanımız çıka. O kadar çekilmiş yani hesabını yapın.